Merhabalar Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel bir şeftali reçeli yapalım istedim. Şöyle bir kilo şeftalimi soydum. İncecikçe kabuklarını bir soyacakla. Ve e, sizlerle de doğramak istedim. Hazırladım şöyle. Bunları bakın şu şekilde. Şeftalilerim küçük olduğu için ben bu şekilde yapmaya uygun gördüm. Minik elma dilimleri gibi yani. Şöyle biraz sert. Daha yarma şeftali çıkmadığı için bunlar biraz çekirdeklerine yapışıyor. Yarma şeftali böyle dilimlediğiniz zaman pıtır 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 dökülürler. Bakın bunlar çekirdeklerine yapışıklar çünkü. Şimdi bütün şeftalilerimi bu şekilde dilimleyeceğim, hazırlayacağım ve şeker ölçüsüne alacağız. Şeftalilerimi doğradım, hazırladım. Bir bakalım ne kadar kaldı. Tam bir kilo, iki yüz gram daramız sekiz yüz gram. sekiz yüz gram burada doğranmış şeftalim var. Şimdi bunu hemen tencereme koyacağım. Yine kabıma şekerimi koyup sekiz yüz grama altı yüz gram şeker koyacağım. yedi yüz gram da olur, sıkıntı yok. Şimdi ölçeyim. Evet, sekiz yüz grama tam tamına iki yüz gram daramız var. altı yüz gram azıcık daha koyacağım üzerine ben. Şöyle sekiz yüz az geçsin. altı yüz elliye yakın şekerim var şu an burada. Yeterli. Şire şire olmasın. Şimdi bunu yine güzelce üzerine kapatacağım. Şeftalilerim biraz ham olduğu için, sert olduğu için yani üç dört saat bunu bekletip suyunun çıkmasını sağlayacağım. Sonra ocağıma koyacağım. Daha önceki kayısı reçelimde de yaptığım reçellerimde de söylediğim gibi sert olanları bekletiyorum. Yumuşak olanları hemen ocakta kaynatıyorum. Evet, şimdi bunu koyalım. Bir güzel dinlendirip şekerle şeftalinin kaynaşmasını bekleyelim. Akşamüstü şekere yatırdığım şeftalilerimi sabah ocağıma koydum. Bakın tamamen sulanmış. Hiç şeker falan, dibinde biraz şekerimiz kalmış gördüğünüz gibi. Şimdi bu da güzelce eriyecek. Kıvam alana kadar pişecek. Şimdi ben bunun içine, bakın bu tür reçellerimin içine ben limon tuzu yerine, özellikle de tadını kırsın istediklerime, şekeri az olsun, böyle hafif buruk eşkilikleri olsun istediklerime şöyle bir tane limonu, bakın küçük boy bir limonu soydum, iyice kabuklarını ve içine atıyorum. Bu limon sık, hani sonunda şerbete limon sıkarız ya, onu da gerektirmiyor. Şerbet yaparken de böyle yapabilirsiniz. Hem de reçelin içine çok güzel bir eşkilik ve aroma veriyor. Bu içinde şimdi iyice yumuşayacak, suyu çıkacak, dağılacak, kendi özünü vermiş olacak içine. Bunu isterseniz içinde kalabilir, isterseniz de işi bittikten sonra alabilirsiniz de. Şimdi ben bunu küçük ocağımın küçük gözüne koydum. Biraz sonra kaynayacak. Kaynadıktan sonra taşıp yanmaması için, dibine tutmaması için altını kısacağım ve şöyle tatlı bir kıvama gelene kadar pişireceğim. Reçelim ortalama otuz otuz beş dakikadır kaynıyor.
Biraz altını açık tuttum hızlı kaynasın diye. Şimdi bu noktada bir çay kaşığı tereyağımı koyuyorum. Bu benim formülümdür. Bütün tatlılarımın içine korum. Hem parlaklık hem lezzet, aroma veriyor ve üzerinde köpük diye bir şey kalmıyor. Sevmiyorsanız tereyağı aromasını koymayabilirsiniz. İlla koymak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Ama ben illaki reçellerime, marmelatlarıma son bir dokunuş tereyağı mutlaka koyuyorum. Dediğim gibi hem parlaklık veriyor hem şu köpük olayını tamamen yok ediyor ve o hafif bir aromayı da hissedebiliyorsunuz yani. Şimdi bir beş dakika falan böyle bir dinlendireceğim. Aslında şuraya aldım bir bakayım diye biraz önce. Biraz akışkan geldi. O yüzden bir beş dakika daha kaynattıktan sonra tereyağımı koydum. Şimdi bir beş dakika daha kaynatınca yine bir test yaparım. Siz de öyle yapın. Sonra kapatırız. Şeftali reçelim hazır. Bakın. Tadıyla, kıvamıyla, lezzetiyle süper oldu. Hemen bunu da kavanozuma dolduruyorum. Sıcak sıcak ağzını kapatıyorum ve kaldırıyorum. Reçelimizi kavanoza koydum. Yarım litrelik bir kavanoz oldu bu. Ve yine her zaman söylediğim gibi illaki temiz ve ilk kullanımlık kapak diyorum. Şöyle elim çok sıcak çünkü elimi yakmayayım. Sıkıştırıyoruz ve ters çeviriyoruz. Mutlaka, çünkü vakumlanma işlemi ters çevrildiğinde oluyor. Sıcak sıcak dolduruyoruz. Ters çeviriyoruz. Vakumlanma işlemi o zaman oluyor. Evet, bugünlük de bu kadar diyorum. Hadi bakalım, benden bu kadar. Sizler de yapın. Sevdiklerinizle paylaşın. Evinizin huzuru bereketi daim olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.